Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Red Ball dört oynayacağız. elli üçüncü bölümde kalmıştık. Oradan devam edeceğiz. Ses ne ya? Ses, ses, ses. elli üçte kalmıştık. Birazcık ee, sakarlığım tutmuştu. Of. Ne oluyor ya? Neyse bir şey olmaz. F, bir de bunun yukarı çıkmasını bekleyeceğiz. Hop, tamam, bu güzel oldu. Buraya kadar gelmiştim de şu aşağıda ölmüştüm. Aşağısını çok zor yapıyorum. Ya ne yaşıyorum ya? Zor ama ya. Arkadaşlar bu bölümü atlasam olur mu? Yani çok zor. Yani benim için zor ama. Sizin için bilmiyorum ama benim için çok zor. Bu bölüm kolay. Aşırı kolay. Hadi gel. Daha öncesinde burada ilerlediğim için bu videonun pek uzun olacağını düşünmüyorum. Ya ama ya. Ve onlar da öldüler. En sevdiğim bölümlerden biri. Şu Ay Savaşı'nın sonlarına doğru çok zevkli bölümler var. Ama o zevkli bölümler çoğunlukla zor ola-, zor oluyor. Yani bu zor değil de. <laughs> Bunu yapmayı çok seviyorum.
Neyse. Hop. Uzun bir süre be- bekleyeceğim. Bakalım ne olacak. İnşallah ölmem ama. Yukarı çarparım. Ama aşağıya doğru bilmiyorum. Yukarı doğru da bir son yok herhalde. Hop. Geliyor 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 geliyor. Ya yer çekimin tersi neydi? Neyse boş ver. Ama bir canım kaldı. Toplamda üç kalp ama <clears throat> burada direkt tek atıyor herkes. Gene mağaralar daha iyi. Hop son anda. Oo. Tamam, bu bölüm de güzel. Tamam, bunu da yaptık ve elli sekizinci bölüm. Tamam, buraları da geçelim. Ucundan. Ve saçma bir şey yaptım. Boş verin. elli dokuzuncu bölüm. Küçükken burada aşırı zorlanmıştım. Sondan bur sondan bu tarafa doğru gelirken sol tarafa. Benim solum sizin neyiniz oluyor? Herhalde sizin de solunuz. <clears throat> Sizin solunuz değilse de sağınızdır yani. O kadar da açıklamama gerek olduğunu düşünmüyorum.
Bir kere buradan, yani şu ikinciden direkt ş-, e, geçiş atlamaya çalışmıştım da olmamıştı. Sen bile yer çekiminden etkileniyorsun, ben etkilenmiyorum. Bu boss neden bu kadar küçük hiç bilmiyorum. Küçük ama güçlü herhalde. Ya da öyle sanıyorlar. Ucu ucuna yetiyor herhalde canımda. Sanki burası daha ince değil miydi ya? Burada daha kalın. Bir kere ölmüştüm ama. Daha ince diye hatırlıyorum ben. Bir tane daha oyunun videosunu çeksem mi acaba? Bundan da az çekeceğim diye. Anam, bismillah. Canım gidiyordu. Oo. Oo. Uf, tamam yeter. Aa, nasıl? Nasıl, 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 nasıl? Hadi vur. Oh. Allah'a şükür. Allah'a şükür. Canım çok azalmıştı. Oh. Bir tane daha oyunun videosunu çekeyim, sonra da oyun bitsin. Oyun bitsin diyorum, video bitsin. Yani arka planını silelim. Hangisini oynasam? Dediğim gibi internetli oyunlar oynayamıyorum. Ha, Traffic Tracker oynayacağız tekrardan. Tekrar bu arabamızla sonsuz çift yön oynuyoruz. Karlı ve başla. Ya ne yapıyorsun? Bir anda e, hızlanan veya yavaşlayanlara gıcık oluyor.
Anam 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 anam. Ya da sollayan sollayanları falan. Gıcık oluyorum ya. Ben oradan hızlıca geçiyorum. Adam sağıma önüme kırıyor. Gıcık oluyorum. Vallahi gıcık oluyorum. Aha. Aha. Niye yaptın böyle bir şey? <laughs> Neyse, ikimizin de zararına. Ben neden böyle bir şey yaptım? Onu hiç anlamadım. Ama yaptım işte bir sebepten dolayı. Lan niye yapıyorsun? Arkadan vuran her zaman için suçludur. Aha attı. Vallahi çok garip ya. Niye atıyorsun ben onu anlamadım. Başka ne var? İnternetsiz bir oyunum var ama çok saçma. Buna şifre koymadım daha yeni yüklediğim. Dünyaya virüs bulaştırıyorsun. Şu an ben bakterideyim ama ana oyun. Bakteri. Kolay, normal, zor. Kolay. Böyle istediğiniz ismi de verebiliyorsunuz. İsterseniz oyundan seçebiliyorsunuz. Ne oluyor oğlum? Çık. Çık. Normal. Kolaydı kolay. Break killer. Killer. Ee, neyse. Nerede başlatsak? Nerede başlatsak? Uçak ne oğlum bu? Dışarıdan motor sesleri geliyor. Burada gerizekalılar çok. Yaşadığım yerde. Çin veya Hindistan. Çin'le Hindistan'ın ortasında bir yere başlatacağım diyecektim de. Hindistan'a başladı. Çin'e taraf başlamıştı ya. Buradan da fark edildi mi, fark edilmedi mi? Tabi yüzde kaç üretildi veriler falan. Buradan da salgınımızı güçlendirebiliyoruz. Yani pek de şey oyun değil ama zaman geçirmek için güzel bir oyun.
Meksika'da park cezası yüzünden isyan başladı. Pakistan mı? Pakistan mı? Neyse. Kaydet ve çık. Evet. Çok oynamayacağım. Ben bu video çok izlenirse devam ederim tabii ki. Hangisini oynasam, hangisini oynasam. Fe, şu oyunun e, neydi? Bir önceki attığım video elli izlenirse çekeceğim demiştim. Çekerim inşallah. Ha, Dictators No Peace. Çok beğenilen bir oyunum. Ama arkadaşım benden çaldı. Kendisi hakkında video yaptım. Bayağı da izlendi yani. üç yüz, üç yüz elli falan izlendi. Kanalımı da kötülüyor. Bir de ben sadece e, neydi? Sizlerle birlikte oynuyorum ama kendiyle beraber oynuyor. Sadece herhalde bir tane videosu var. Dictators No Peace ile ilgili. İki de olabilir. Hı. Nerelere saldırabilirim? Bir de çok agresif oynuyor o arkadaşım. otuz. Bakalım. otuz, otuz iki, yirmi altı. Bir de otuz yapalım. Eşitleyelim hepsini. kırk. Tam. Bu ne oğlum? Ama neyse, donanma güçlü oldu. Bir şey olmaz. Sadece bir tane mi güçlü ülke aldım? Nükleer bombayı açabilmem için beş tane daha ülke fethetmem lazım. Arkadaşım sanıyor ki biz bu süreli. Ben de eskiden öyle sanıyordum ama öyle değilmiş, fark ettim. Nükleer I C B M başlatmak için sömürgeleştirecek, sömürgeleştirilecek ülke sayısı beş.
Myanmar. Benim sınıftan bir tane de arkadaşım bu oyunu oynuyor. Beni kötüleyen arkadaşım bu oyunu indirtti. M- Myanmar'ı söylemekte zorlanıyor. Myanmar bir şey diyor. Ben de dedim kolay ol. <clears throat> Myanmar'a hala Burma diyenler var. Eskiden ismi Burma'ydı Myanmar'ın. Ee, sen de Burma de diyorum. Ay ben Myanmar Mar mı yok bir şey diyeceğim diyor. Ve söyleyemiyor. İtalya'ya saldırabilir miyim? Saldıracağım İtalya'ya. Ama param yok. Ee, hadi biraz hızlı param biriksin. yetmiş, elli beş. Bari seni de bir yetmiş yapalım. Yine yetmiş ya altmış. Uçak düşürelim. Hayır. Tamam altmış. Kraliyet Hava Kuvvetleri. otuz bir. Aa, İtalya'ya birazcık zor saldıracağım. İtalya'ya saldıracağıma İspanya'ya ee, o kadar İtalya'ya saldıracağıma giderim Rusya'ya saldırırım, Çin'e saldırırım yani yaşıyorum ben. Aynı güçteler neredeyse. Bakalım Rusya ne kadar güçlü. Ben küçükken bu oyunda bu oyunu oynuyordum. Oyunu oynarken Rusya'nın e, yani böyle böyle ülke keşfediliyor ya. İşte onları yapmakta bile zorlanıyordum yani. Rusya'yı da bulmak. Heh. doksan sekiz, doksan dokuz, doksan dokuz. Bakalım şimdi İtalya'ya. doksan sekiz, doksan beş, doksan dört. Çok az fark var. Gidelim Rusya'yı alırım yani. Ne gerek var? Ve seksen. Çok güzel.
Ama Sonya, Sonya diyorum. Sonra da İtalya'ya saldırabilirim. Uzun süredir su içmiyorum herhalde, ondan dolayı doğru konuşamıyorum. Bu videoda ilk falan da değil. Ne oluyor, ben yavaş yavaş gidiyorum. Ah. elli de. Aa. Sen ne yapıyorsun orada? Ben onu anlamadım. Neyse biraz param biriksin. Asi güncelleme Kırgızistan daha fazla bilgi için tıklayın. Arkadaşlar ben bir şey biliyorum. Kırgızistan'a saldıracaklar yani. İlerlemenizi kaydetmek ister misiniz? Evet diyorum. Sonra çıkıyorum. Sonra tekrar giriyorum. Kırgızistan'a saldırmıyorlar. Daha doğrusu saldıramıyorlar. Önceki oyuna devam et. Sizinle bu oyunu bitireceğim. Emin olun. Eğlenceli geçecek. Evet, Kırgızistan'a saldırmayacak. Saldırılmayacak artık. Ama tekrar bir ahlaksız gelip saldırmak isteyebilir. O yüzden tekrar aynısını yapacağım. Ha, tam yüz oldu diyecektim de. altmış, altmış virgül iki sinir bozucu ya. Nükleer bomba için beş. Yani bence ben ilk önce beş tane güçsüz ülkeye saldırayım. Senegal. Sonra da nükleer bombaya geleyim. Ee, neydi? Rusya'ya atayım yani, bu kadar kolay. Sierra Leone. Yine Bissau. Gelin lan şuraya da saldırın. Balık pazarı.
Sierra Leone, burası da Sierra Leone değil. Yani şuraya da saldırın. Sierra Leone'ymiş ya. Hindistan cevizi çiftliği. Çok saçma şeyler var. Ama oyun bu. Ne yapalım? Hiçbir şey. Yine mi? Yine ne oğlum? Yine diye hiçbir şey duymadım mı? Hayatım boyunca. Koskoca on iki yıl, ne on ikisi ya, on bir yıllık hayatımda bu oyunu bir milyon kere oynamışımdır. Yine diye bir ülke hiç duymadım. Hele ki YouTube'dan falan. Ticaret indirimi iyi zamanlar. Güzel güzel. Afrika'nın bir kıyı kısmını sömürgeleştiriyor. Sömürgeleştir. Ya neyse boşverin. Amerika ne alaka ya? Mesela Filipinler, Amerika ne alaka? Benim bildiğim İspanya yani. Bu da İspanya olabilir. Yoksa Amerikalılar İspanyolları kıskandırıp bu oyunu hackleyip sonrasında da bu tüm toprak, toprakları kendisinin mi yaptı? Olabilir mi? Olabilir. Yani piç Amerika'dan ne beklenir ki? Tövbe tövbe. Ve nükleer bombam var. Elinin üstünde olsun yeter hepsi. altmış, altmış altı. Ve Rusya'yı alıyoruz. dört yüz otuz dört. dört yüz otuz dört. Şuradan bir ülkeyi bulmak aşırı zor. Hele ki önümden şu uçaklar geçiyor ya, sinir oluyorum. İtalya'yı buldum. Rusya'ya saldırmaktan vazgeçip İtalya'ya saldırsam Rusya'yı bulurum, İtalya'yı tekrar bulamam. Emin olun. Ya Rusya'cığım neredesin? Ukrayna, Azerbaycan. Hayır. Pakistan, Hindistan, Sri Lanka, Bangladeş, Myanmar, Tayland, Vietnam, Filipinler, Singapur, Malezya, Endonezya, Tayvan, Güney Kore, Kuzey Kore, Japonya, Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Çin, Avustralya, Yeni Zelanda, Rusya. Oh! Rusya. Asya askeri üstünü.
Tam Avrupa'dan atarım. Şöyle gelirden Moskova'ya doğru atarım. Ama merkeze doğru atarsam daha fazla e, zarar görür herhalde. Geri kalanını da Çin'e bırak. Çin'in de gücü düşer değil mi? Ee, peki orada bir tane şey vardı. Askeri üs. Aa, yok. Merkezi falan. Ama yakınlarında ona mana. O anda da yirmi bin param birikmiş. Ve Rusya geliyorsun. Hop saldır. Ve Rusya benim. Ve Moğolistan'da da topraklarımı biriktirdim. Oo, savaş bitene kadar. Ha, oh. Dünya kırmızılaştı. Elmas. Petrol, petrol. Hele ki Rusya'da petrol. Of of of. otuz, kırk, elli. Şöyle yapalım, yeterli. Yunani. Tabii ki biz sizi de kazıklayabildiğimiz için ilerlemenizi kaydetmek ister misiniz? Evet ve çık. Size söylemek istediğim bir şey var. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrar mı? Arkadaşlar görüşürüz. Bir, bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.